Modlu Minecraft serisine devam edemiyoruz. Neden diye sorarsanız e, yeni yeni modlar yükledim. Çok yeni modlar yükledim işte. Yani çok dedim, birkaç mod. Ee, şu aşağı şey yaptım. Fraps yani göstermedi, kaydetmedi. Zaten map'imde birkaç bir şey oldu. Ops. İşte ma- maden topladım. Onu falan göstermemiş. Sonra buralar full air shard doluydu. Ee, artık Thaumcraft'a falan da başlayacağız. Birkaç madenim ve e, birkaç aracım gitmiş yani bildiğin. Ee, silmiş, save etmemiş. Öyle diyelim. Ee, yani kötü oldum. Şuraya bir smelter yaptık. Ee, zaten büyük bir ihtimal e, şuraya şey yapacağım. Göstereceğim işte şeyleri, modları yazacağım. Ee, güzel güzel modlar var. Şimdi modları size gösteremem. Neden diye sorarsanız, modlar hani şey modu işte böyle e, öldürüyorsun, ruhu çıkıyormuş gibi bir şey oluyor. Ya da hatta gösterebilirim de şimdi ama şeyi gösteremem. Böyle bir zombi var. Zombinin kafasına vuruyorsun, kafası düşüyor falan. Öyle modlar var. Bir de kasıyor. Yani kasıyor. Kasıyor. Kasma. Ha. Ee, şu Thaumcraft'ın biyomunda bir sürü ağaç vardı. Ağaçların altı hep doluydu. Onlara da onları hepsini alacaktım. Onları da alamadım. Save şey oldu. İşte bak böyle oluyor. Şu. Yani şu. Budur. Hop kastı. Neyse. Ee, bir de fazla video gelmeyebilir. Çünkü yani bilgisayara RAM attıracağız. Yani bu kasışla bir şey olamaz yani. Şey yapamayız. Çekemeyiz video. Hani bilgisayar RAM attırınca falan daha güzel şeyler olur. Daha iyi olur. Smelter söylemiştim galiba, aynen. Ee, sanırsam bu bir iki dakikalık bir video olacak. Hani save'im gitti yani, yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Gitmeseydi yapardık. Orada bayağı bir şeyim vardı ya. Yani şuraya kadar geliyordu madenler. Ama şuraya şeyleri koymuştum işte, Thaumcraft'ın Air Shard'ını falan koydum. Biraz önce aslında bir otuz dakikalık bir video çektim. Fraps sağ olsun. Kaydetmemiş. Ee, buraya Thaumcraft şeylerini yaptık işte. Yani yaptım. Tek başıma yaptım. Kendi kendime yaptım. Konuş. Neyse. Ee, böyle çok kastı. Niyeyse şimdi. Heh, düzeliyor. Ee, Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir de e, bir şey daha diyecektim ya, onu tam diyemedim. Haha işte e, bir de şeyim gitmişti ya. Tinkers'taki araç gereçlerim gitti. Gördüğünüz üzere. Şunları nereden bulduğum hakkında herhangi fikrim yok. Kesin o ağaçların altından çıktı. Bu da aynı şekilde. Aslında buralar full doluydu bildiğin. Bildiğiniz daha doğrusu. Backpack modunu da indirdim. Aynen. Belki ondandır ya. Backpack modunu her şeye atmıştım. Ya bir tane backpack yapmıştım, yapmıştım. Onun içine araçlarımı attım. O olmadı herhalde. Bug çıkardı, sorun çıkardı. O yüzden olmadı. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, çok kısa bir video oldu biliyorum. Yapacak, yani dediğim gibi yapacak bir şey yok. Save yüzünden. Bir de çok kasıyor, aşırı kasıyor. Böyle kasıyor, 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 sonra kaydetmiyor. Böyle gıcık oluyor. Fraps'e kafa atasım geliyor. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.